buradan çıkacağız artık Betül mecbur. Abla, ablacığım bir bakar mısın ablacığım? Bize mi diyor bu? <laughs> He canım baktık söyle. Şey o da o ücretini vermeyi unuttunuz. Yo unutmadık vereceğiz bir çarşıya inip geleceğiz hemen. Yalnız biz günlük alıyoruz ücreti. Aa, vallahi biz haftalık öderiz. Şimdi günlük alınan paranın da öyle bir bereketi olmaz zaten. Harcar harcar gidersin. Biz haftalık verelim. Ne güzel senin de eline toplu bir para geçsin değil mi? Hı? Niye bakıyorsun kızım öyle? Aa, odada zaten eşyalarımız var. Onları bırakıp bitecek halimiz yok ya. Haftalık vereceksiniz yani. Tabii canım haftalık vereceğiz. Biz şimdi ne gün girdik? Salı değil mi? Sen haftaya pazartesi yedi günlük paran elinde. Tamam mı? Tamam abla. Ok. Sen şimdi çay demle. Biz gidelim gelelim. Şöyle içeriz karşılıklı. Değil mi? Tamam abla. Ok. Ay Allah'ım ya Rabbim tutturdu da param da param da param da param. Sanki yiyeceğiz pansiyonun odasını. Daha ne kadar yaşayacağız böyle anne? Ne yapalım Betül ne yapalım? Cebimizde para mı var? Silahımız var ama. Ne yapacağız silah? Satacağız mı? Hadi yürü gidiyoruz. Bak ilk veriyor mu? Kızım beklesene. Ay Betül, senin şöyle borç isteyebileceğin bir arkadaşın yok mu çocuğum? Hani istesen, desen ki biz biraz sıkışız, biraz borç verebilir misin desen, sonra öderim desen. Ay ben şimdi Füsunlardan, ilk nurlardan isteyeyim diyeceğim ama... ...ya onlardan da istenmez ki. Çıkarcı onlar biliyorsun. Hemen giderler Züleyha'ya yetiştirirler. Hani hanım ağaya yağ çekecekler ya o yüzden onlardan istenmez. İsteyemem yani. Ama nasıl yapacağız bilmiyorum ki. Ne oldu Betül? Niye durdun anneciğim? Ay Betül sen hiçbir şeye cevap vermiyorsun ama. Anneciğim ne oldu? Ne yapıyorsun kızım? Ay ne yapıyorsun? Çekil anne kenara dikkat et kendine. Ne çekil? Çekil dedim. Ay. Anne etrafa bak. Kontrol et biri geliyor mu diye. Ay Betül. Betül araba mı çalıyoruz biz? Hırsızlık mı yapıyoruz Betül? Evet araba çalıyorum. Evet hırsızlık yapıyorum sanki yapmadığımız şey. Ay yapmayalım Betül, ne olursun bir gören olacak. Yamanlardan çaldığın parayla altına araba almasını biliyordun ama. Sanki o hırsızlık değil. İyi de. e, tamam, nereye gidiyoruz? Biz gitmiyoruz, ben gidiyorum. Yani evet, ben gidiyorum. Nereye gidiyorsun Betül? Sen beni şu çay bahçesinde bekle. Bir saate kadar gelirim, tamam mı? Betül, Allah aşkına nereye gidiyorsun anneciğim, ne olur? Ay nereye gidiyorsun?